Herkese merhaba arkadaşlar. Biz evin arkasına bütün fotokopanlara artık ormanlarda 5 tane fotokopan bizim köyün ormanında. Şimdi bunu da arkasına koyacağız. Evin arkasına deneme amaçlı koyuyoruz. Bakın yeni model fotokopanımız. Bu daha ilk, yani bu geçen hafta aldık. Çok güzel. 3 sensörlü, bak göstereyim ben. 1, 2, 3 sensör, kamera, gece görüş. Bak şu şey, gece görüşünü de çıkarayım. Bak daha yeni şey duruyor.
<clears throat> İlk çalışma.
Heh? İlk çalışma.
İlk çalışma.
Her zamanki koyduğumuz yer bura. Biz zaten buraya koyuyoruz hep. Bakalım bununla da ayı için koyacağımız olacak. İlk defa, çünkü geç olmasaydı biz gene o ayının olduğu yere koyacaktık da. Bakalım yarın eğer ayı çekersek bile koyacağız. Burada zaten ya çakal çekiyoruz, ya tilki çekiyoruz, ya kurt çekiyoruz. Gene bunlar bize yetiyor. Hı? Şurası. Eren ilk defa geldiği için buraya. Burada. Zaten buradan bir yere gidemiyoruz. Bütün hayvan şuralardan bir yerden geliyor. Biz de bu ağaca koyuyoruz. Sen burada dur. Ben şu ağaca hemen koyayım. Ve bu tarafa baktırıyor. Böyle. Her zaman koyduğumuz yer buraya. Biliyorsunuz artık alıştınız. Bismillah. Bakalım. İlk kez doğaya kavuştu fotokapan. O da inşallah bari hiç olmazsa hayvan çeker. Diyor muydu? Şunun içini de gösterelim. Şöyle içi de. Bu bizimkilerden göre değişik. <coughs> Pilin şöyle özelliği yapmışlar. Bakın çekme olasılığı. Böyle çekiyorsun, piller çıkıyor. O yüzden şimdi bunun şeyi de farklı. Bakın burada başlatma var. Bizimkilerin hep altta oluyor. Bunun başlatması bir farklı. Bak şimdi. Sesi bile değişik. <laughs> Bakın görüntüsü bile değişik oluyor. Şimdi ben buna şey yapacağım. Ha, mod. Mod ayarlama, fotoğraf, video. Şimdi olması lazım. Niye olmadı? Oldu mu olmadı mı? Yok, yeni kurduk. Kuracağım için. İlk kuruşumuz olduğu için. Neyse video olur inşallah. Biz ona daha saatini ayarlamadık.
Şimdi tim buydu değil mi lan? Yok, bu değilmiş. Yok, bu şu aşağıdaki en alttaki daha T ve tim. Şimdi bugün bu 2025. Bu ay ayın 3'tü değil mi? Nisan'da mıyız?
31 Mart.
Ha, 31 Mart'mış, tamam. 3
19 11.
31 değil mi? 31.
19 12 yapsın.
Bu hangi saniyesi? Ben bunu tam bilmiyorum. Saat mi şu? Saat oluyor. Dakika saniye değil mi?
19 12.
19 Saniyesi önemli değil. Tamamdır. Artık ormanlara kavuşuyorsun. Bakayım bu şey yanıyor değil mi? Bu arada bir yanıyordur. Neyse. Ha, dün de buraya koyduydum. Dün de güzel bir şeyler. Bir de şuraya koyduyduk işte. Bize gece kurduğumuz. Hatırlarsanız. O onda da biraz zorlanıyoruz. Bir şey olmaz. Fotokopanı ayarladığımız için dengimiz şeyimiz düşmesin. Biraz kaydı. Evet. Şunu da şöyle. Heh. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Hadi bismillah. Ne çekersek o kâr. Şey yan tutalım. Ne? Şöyle fotokapanımız ormana kavuştu diyeceğiz. Ve şöyle bir göstereyim patikayı. Böyle. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz. Bir kötü şey var, o yüzden onu da söylemek istemiyorum. O yüzden bazı çok geç fotokopan kurma zamanımız oluyor. Bazen bir kere bile şansımız olsa uzağa gitme şansımız oluyor. Uzağa gittiğimizde bir tane koyabildik. Dün ona ta gitmedik. Ama o ay projesi için daha çok önemli. Dediğim gibi bizim hedefimiz daha büyük hayvanlar. Köyün etraftaki şu an evin arkasına koyuyoruz 2 gündür. Bir şey çekebilsek güzel oluyor. Şimdi fotokopanı. Evet. Geldik sayılır.
Şimdi bu kameranın başına gidelim. Evet. Su kaynağının olduğu, buradan ne kadar hayvanın görüntülediğimiz ve leş kargaları, kuzgunların etrafında olduğumuz her yere çok güzel. Leş olsa da bir leşin başına fotokopan koysak. İnşallah öyle, yani bilmiyorum, bazen şöyle oldu, illa şey değil. Fotokopanı ayarladık. Şimdi bakacağız hangileri, neler var, neler yok. 24. Gece bir şey var. Nasıl oynatıyorduk bunu ha? Gece bir şey var. Şu andaki ilk görüntüsü, yani son görüntüsünde. Aha. Net göstermeye çalışıyorum umarım. Sağ tarafta. Şurada yani görebilenler. Bak, of of. Tam ortasında. Ben zaten bunları videonun sonuna eklediğim için. Of. Çakal galiba. Ayı sandım bir. Anam dur. Ayı gibi bir şey gördüm. Ya ayı değil de bir şey gördüm ama. Ha, hep bir sürü hayvan. <coughs> Arkadaşlar bu çalışmada tarihe yazıldı. Hemen yani tarihe dediğim şöyle. Fotokopan çalışması müthiş. Ona ne mucize, buraya her hayvanın geldiğini, şu burada şuraya kadar gelip poz verdiğini gördük. Yani arkadaşlar biz çalışmayı iki gündür geldik. Şu iki fotokopanlarda hiç boş gelmedi. Çünkü koyduğumuz son şu iki fotokopan ilk gelip geldiğimizden beri iki fotokopanımız her gün aktif bir şekilde hayvan çekiyor. <clears throat> Ama dediğim gibi her gün illa aktif çekmesine gerek yok. Bazen işte bir sürü 5 fotokopan çalışması yapacağımız, 4 fotokopan çalışması yapacağımız. Zaten şu an 4 yapıyoruz ama dediğim gibi ikisi evde kalıyor. İkisi ormanlarda kalıyor. Şu anlık. Zaten onu da aldık bir tanesini. Ama dediğim gibi arkadaşlar bizim bir şeyden dolayı bu fotokapanları geç kuruyoruz. O yüzden de tek başımıza da çok bir yerlere gidemiyoruz. O zamanımız olmuyor. İşte evin etrafına koyabildiğimiz kadar bir ara şey yaparız. Bu fotokapanın saatlerini eğer düzgünse düzgün saatlerinde bakarız. Saat kaçsa, hayvan hangi saatlerde daha çok geliyorsa bir yere çöküp onu çekebiliriz. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Normal video. Ayı projesi. Projemiz devam ediyor. Başladık. Onun videoları sürüyor. Eminim çok güzel videomuz olacak. Ama daha nicelerine diyeceğiz. Daha inşallah ayı falan çekeriz. Daha bilmiyoruz abi. Ona gideceğiz. Yolculuğumuz başlayacak. Bakalım. Neler çekeceğiz. Görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Kanalıma dur netleştirelim de. Kanalıma abone olun. Like atın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Vahşi doğa.